15. soruda şu eşitliğe göre x hangisi olabilir der. Hepsinin mutlağını ben ayrı ayrı mutlakları olarak yazabilirim. Öyle bir hakkım var. 3 artı 'nin mutlağı nedir? 3'ün karesi 1'in karesi. 3'ün karesi 9, 1'in karesi 1. Bunun mutlağı ne? X'in karesi eksi 1'in karesi. 4'ün karesi 16, eksi 2'nin karesi 4. Eşittir kök 13'müş. Şurası kök 10 yapar. X kare artı 1'in karekökü kök 20 yapar. Kök 13'müş. Bunlar giderse şurada kök 2 kalır sadece. Çarparsam x kare artı 1'in karekökü eşittir kök 26. Her tarafın karesini aldığımda kök ortadan kalkar. X kare artı 1 eşittir 26 olur. X kare eşittir 25 çıkar. Buradan da x artı 5 olur, eksi 5 olur. Hangisi olabilir demiş. Şıklarda sadece artı 5 var. O zaman 5 olur diyoruz. D.